Özellikle HDP ve CHP'nin bazı vekillerinin bunu sık sık mecliste gündeme getirmesi ve sosyal medya üzerinden Maraş katliamı diye anılmasına tepki göstermek istiyorum. Bir Maraşlı olarak, bir Maraşlı milletvekili olarak bu olayı bu şekilde değerlendirilmesine çok kızıyorum, üzülüyorum. Çünkü böylece Maraş'ı sanki bir katliam yapmış yer ya da katliam yapılmış yer gibi gösterilerek Maraş üzerinde bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Ve bu aradan 40 yıl, 43 yıl geçmiş olmasına rağmen hala Maraş üzerinde bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Buna çok karşıyım. Bunu doğru bulmuyorum bu üslubu. O zamanlar ben lise öğrencisiydim. Yani olayları bizzat yaşadık. Kahramanmaraş'taydım. Ve mağduriyetimiz aslında bizim mağduriyetimiz çok fazla oldu. Ondan sonrasında Maraş'a ve Maraşlılara karşı bir genelde bir kamuoyu oluşturuldu ve bundan dolayı da Maraşlılara karşı bir hep tepki vardı. Bunun çok bizi rahatsız ettiğini belirtmek istiyorum. Tabii olayların çok detayına girmek istemiyorum ama hatırlarsanız ya da okumuşsanız olaylar 1978'de olmuştur. O zaman 1978'de Ecevit hükümeti vardı. Ecevit başbakandı ve Maraş gibi son derece huzurlu, o zamana kadar hiç olay olmayan bir ilimizde yapılmak istenilen Alevi-Sünni çatışması, 80 öncesinde Türkiye genelinde yapılmak istenen Alevi-Sünni çatışmasının bir uygulamasıydı ve ciddi bir şekilde olaylar yaşandı maalesef.